Hayır! Hayır arkadaşlar. Bu olamaz. Daha yeni heveslenmiştim. Kalbimi kırdın Supercell. Ben bilmiyordum. Hayır! Kırdım bunu. Neden? Neden lan? Neden? Evet. Ben kupa kasmaya yeni başlamıştım. Fakat duygularımla oynadın Supercell. Sezon sonuymuş lan, haberim yok. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Nasıl olabilir? <laughs> Arkadaşlar daha yeni kasmıştım. Ama ve lakin düştü. 30.896'ya düştü ya. Sezon sonu geldi arkadaşlar ve 1100-1200 kupamı falan sildi oyun. Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Şansıma bahtıma tüküreyim. Neyse. O zaman 27 gün 15 saatimiz var. 27 gün 15 saat içerisinde yapacağımızı yapacağız. İnşallah. Yine kasacağız. Yine kasacağız. Bakalım nasıl olacak. 163.000 star point'im var artık. Star point'e ihtiyacım yok oyun. Bunu anla. Artık star point istemiyorum. Ben kupa istiyorum. Lan kasmıştım, 32.000 olmuştum ya. Neyse arkadaşlar. Motivasyon olarak sizden böyle bir 20.000 like bekliyorum. Sonuçta hayvan gibi kupa kasacağız. Ama ve lakin üzdü. Bu arada videolar biraz stok olabilir. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Önceden başlayayım ki atmamazlık yapmak istemiyorum arkadaşlar. Atmamazlık video hiç yapmamayı düşünüyorum. Her gün 16.15'te video geliyor. Fark etmişsinizdir umarım. Saat 16.15, yani 4'e 15 geçe öğlen geliyor video. O yüzden her videoda pusuda kalın. Gelin. Oğlum bunu da kırdık ya. Bunu da kırdık. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Come on. Come on. Bana kupalarımı geri ver. Gelmeyecek biliyorum. Kırılmıyormuş. Evet. Göt oldum. Neyse, madem arkadaşlar sezon sıfırlanmış, buralara da yeni şeyler gelmiş. Gördüğünüz gibi iki tane mega kutuyu 160'a değil 119'a satıyor. Yani %25 indirimmiş. Önemli değil arkadaşlar. Şimdi bizim önemli olan şurada star pointleri artık harcamak. Çünkü star pointlerle skin almak istemiyorum. Sadece mega kutu açıp oyunumu maxlamak istiyorum. Amacım tamamen budur ve büyük kutumuzu gelelim açalım arkadaşlar. 4 yazdı. Bakalım bir şey çıkıyor mu? Çıkmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada mutlaka bu videoya like atın. 163.000 star point boru değil ya. 163.000 tane star point'im var. Vay anam babam ya. Boru değil arkadaşlar. 1500 de buradan veriyorum ve mega kutu açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım buradan 8 yaz bakayım. 6 yazdı. Olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. 6 idare eder. Eşya parçası çıktı. Tera çıktı. Carl. Ya abi maxlanmalarına çok var. Ben nasıl yapacağım gerçekten hiç bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi nasıl maxlayacağız? Maxlayanlar nasıl maxlamış? Gerçekten anlam veremedim. Ben bile maxlayamıyorsam millet nasıl maxlıyor? Evet, burada da 3000'e 2 tane mega kutu varmış. Bunları da açalım arkadaşlar. Bunların oranları var değil mi? Gördüğünüz gibi eşya jetonu oranı %10'muş. Vay anasını. Vay vay vay. Evet, 3000 verelim ve açalım arkadaşlar. Bakalım altın. Lanet olsun! Neden? Ya niye sinirleniyorum ki zaten? <laughs> Yani karakter çıkmayacak, bir şey çıkmayacak. Niye 6'ya sinirleniyorum bilmiyorum. Ara ara arkadaşlar videolarda sinirimi bu şekilde atacağım. Kusura bakmayın. Bu aralar dehşetül vahşet videolar gelecek. Onu da söyleyeyim. Yarınki videolarda daha çok coşabilirim. Bu aralar çünkü sinir patlamaları yaşıyorum. Böyle geriliyorum, iç içe içeri giriyorum. Ne olduğum belli değil. Şu sıcakta ceket giymişim. Klimayı açayım.
Ah evet, bakalım buradan Lou bir şey çıkmadı. Edgar çok önemli değil. Otis iyi oldu. Ve Colette arkadaşlar. Colette'imiz bizim 10 seviye mi lan? Vay anasını babasını. Evet güzel. Şimdi buradan bir 8 bekliyorum. Aksesuar çıkartalım. 7. 7'de aksesuar çıkıyor muydu? Çıkıyor muydu? Çıkıyor muydu? Evet çıkıyordu arkadaşlar herhalde. Çıkmıyor da olabilir. Ve çıkmıyor. 8 yazınca çıkıyor arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Fang'den de biraz biraz aldık. Şimdi önemli olan kısma gelelim. Burada 119 elmasa 2 tane mega kutu varmış. Onu alalım. 119 elmas güzel, uygun. Bastım ve 6 yazdı. 6, Allah belanı 6 ya. Yeter ya. 8 yaz da aksesuarlarımız bari fullensin değil mi? Evet Barley çıktı ve buradan da Eve. Eve ver abi. Eve'miz çok düşük ya. Seviyesi çok düşük. Gale mı? Ya Gale zaten çok da önemli değil arkadaşlar. Neyse şimdi buradan bir 8 bekliyorum. Hadi. 8 ver bana. 3 ne lan? Neyse en azından istediğimiz karakteri güç puanı vereceğiz. En azından kendimizi öyle avutalım. Oğlum 164 güzel. Bunu şimdi kime verelim? Ben şöyle bir bakayım arkadaşlar kime vereceğimize. Grom'a verebiliriz. Grom 5 seviye kalmış. Bonnie 6 seviye olduğu için Bonnie'ye vermeyeceğim. Bakıyorum hemen hızlı bir şekilde. Aşağılara doğru indim. Burada arkadaşlar Lola 9 seviye. Fang 6 seviye. Eve 5 seviye olabilir. Evet Eve'yi verelim arkadaşlar. Eve'miz çok düşük kalmış. Eve'miz yükselsin. Ve burada 45'i de gidelim arkadaşlar. Burada kime verelim? Kime? Grom'a verelim. Grom da 5 seviye kalmış. Ama Grom yükselmiyor. Öyle bir sorunumuz var. Evet ve şu an 85 elmasımız kaldı. 85 elmas da bence buradan ilerlersek bir tane mega kutu da açarız. İki tane büyük kutu da açarız. Hatta bir tane daha açamıyormuşuz. Tamam olsun. Şimdi bir tane çıkartmaya çalışalım. 4. Ve bakalım geliyor mu bir şey? Gelmedi tabii ki de. Olsun. Buradaki büyük kutudan bir aksesuar bekliyorum. Vermedi. Olsun. Karakterleri yavaş yavaş maxlıyoruz. Sizce ne kadar sürede maxlarım arkadaşlar? Onu yorumlar kısmına yazın, mutlaka bekliyorum. Ve bastım, 7 yazdı. 7'den bir şey çıkmıyordu. Eşya parçası bayağı birikti bende. Yani ne işe yaradıklarını biliyorum açıkçası. Oyunda burada şey, savaşlarda bende şey var zaten. Seviyesi 11 olan var 2 tane. Diğerleri 10 zaten. Baktığınız zaman 10'muş. Evet. Çok da önemli değil. En az kupaya alalım arkadaşlar buradan. Eevee'mizi yükseltelim ve Eevee mi oynayalım yani? Evet. Bir maç Eevee oynayabiliriz. Çifte belada. Bence güzel gider arkadaşlar. Hadi bakalım bir Eevee şov yapalım. Çifte bela Eevee hazır ke pompa ke. Hadi bakalım. Şimdi zehirlerin bile üstünden geçtiğimizi biliyorsunuz. Lan adam ilk baştan beni öldürmeye kafayı koymuş. Tamam baba, sakiniz. Şuradan şunu alalım hızlı bir şekilde. Şuradan alalım. Biraz enerji kasılalım. Ondan sonra yargı time'a başlarız. Şu an bayağı güçsüzüz. O yüzden kimseye artistik yapmayacağım. Şöyle bir sakin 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 sakin. Şu Otis bize artistik yapmıştı. O Otis'i öldürebiliriz. Ya da şuradaki aynen o kutuyu alalım biz. O arkadaşın canını azalttık. O kutuyu ben alacağım abi. Sen sakin ol be. Hayır. Hayır.
Hah hah. Böyle kaçarlar. Böyle kaçarlar kardeşim. Böyle kaçarlar. Oğlum ben eski 50K'yım lan. Hem de 48 karakter varken mi ne 50K yapmıştım. Bütün karakterlerim 1100 kupa falan olmuştu. Adam olacaksınız lan. Tamam, bayağıdır oynamıyoruz oyunu ama şimdi geri döndük. Biz bu piyasaya yeni gelmedik aslanım. Geri geldik lan. Geri geldik. Oha, o Eevee'ye ne olmuş lan öyle? Aa, ben şunu sıkıştırayım bir dakika. Şunu sıkıştırayım abi. <laughs> Harbiden ölsün o. Aa, bunun da canı azmış. Öldürdüm onu. Güzel. Güzel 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 güzel. Hemen buradan bunu alalım. Şu bana geliyor saldırmaya. Evet, bu arada dördüncü olmayı garantiledik. En azından kupa alıyoruz. Güzel. Abi benim kupa kasmam lazım acil ya. Bir yayın ekibi yavaş yavaş kuracağım arkadaşlar ve hayvan gibi yayınlarda kasacağız. Onun da sözünü vereyim. Şu an sezon sıfırlandı. Muhtemelen siz bu videoyu biraz daha geç izliyor olabilirsiniz. Fang Reis geldi. Fang Reis'ten kaçalım. Fang Reis bizi öldürebilir çünkü. Fang Reis diğer arkadaşı öldürsün. Aa, Fang öldü. Fang öldüyse Tera. Aa, Tera da çok güçlenmiş. Tera'ya hiçbir şey yapamayız. Aa, bu arkadaş ölmeye hazırlanmış. Ölmüyor musun? Öl artık. Güzel. Şimdi abi ben şunu şuraya koydum. Beni aa, çekme çekme çekme. Hayır hayır. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada 8 enerjili Tera bize ulti attı. Olsun, ikinci olduk. Bence gayet iyi. Ben tekrar kupa kasmaya başladığım için arkadaşlar kupam düşünce bayağı üzüldüm. Buna bir tepki videosu çekeyim dedim. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru bir yol vardı, bulacağım söz az kaldı.